Ee, ilk Carmen'im on yıl önce Ankara'daydı. Sonra yurt dışında söyledim. Ee, şimdi de nihayet ilk defa İstanbul'da kendi evimde Carmen'i canlandıracağım.
Escamillo, Fransız operasının en tanınan karakterlerden birisi. Tutkulu, böyle ışığı bol olan bir rol. Bir boğa güreşçisi olarak cesareti, kendine güveni ve sahneye adım attığı andaki yarattığı etkiyle dikkat çeken bir rol. Kalabalıkların hayranlığını üzerine toplayan bir karakter. Yani bir anlamda Carmen'in özgür ruhunu dengeleyen bir karakter. Neden Carmen'in dikkatini çektiğini ve neden Don Jose ile böylesine trajik bir çatışmaya sürüklendiğini hissettirmem gerekiyor seyirciye. Bu da bu karakterde ortaya çıkan yegane durum.
Çok yalnız bir karakter aslında ve o yalnızlığı da kendine göre yarattığı bir özgürlükle kapatmak istemiş aslında Carmen. Ailesi, arkadaşları, sokak, sokaktaki çocuklar, dağlar, ailesi bunlar. O yüzden birine bağlanması zaten mümkün değil. Ama ne olursa olsun kendisini seçen bir kadının kaçınılmaz sonunu görüyoruz.
Aslında bu hikayenin kazananı yok. Çünkü e, Carmen'le Escamillo'nun arasındaki duygu bir tutku. E, Don Jose'nin Carmen'e duyduğu esas bir aşk var ama karşılığını bulamadığı bir aşk. Operanın finalinde kazananın olmadığı bir opera bu.
Tüm zamanlardaki toplumlardaki kadınların yerine gönderme var tabii ki. Çünkü Verismo akımının öncülerinden biliyorsunuz Carmen operası. En başta çok tepki görmüş bir opera. Ahlak değerlerine çok ters olduğu düşünülmüş bir opera. Oysa ki gerçekçiliğin öncüsü olacak ilk operaymış. Öyle diyebiliriz. Kadının kendi özgürlüğünü savunduğu ilk opera. Ee, ilk kez de dahil olduğum için benim için tabii biraz heyecan verici ve yorucu oldu. Ama çok güzel bir sonuç çıkacağına inanıyorum.